Kripto dünyasına adım attığınızda hemen ortaya çıkan büyük bir soru var. Ticaret yapmalı mıyım yoksa tutmalı mıyım? Şimdi hem ticaret hem de holdingin kendi hayran kulüpleri var ve iyi bir nedenle. Ama hangisi aslında kişiliğinize uyuyor? Hedefleriniz ve yaşamak istediğiniz yol. Hadi bozalım, ticaret iyi. Hızlı tempolu çizelgeleri izliyorsun. Sinyalleri taramak ve alıp satmak. Bazen dakikalar, bazen saatler. Doğru anladıysan belki günler. Kara hızlı bir şekilde cebe atabilirsiniz. Ama dürüst olalım, kripto vahşi. Fiyatlar bir gibi yükselip düşüyor. Bir yanlış hareket ve göz kırpmadan önce bu kazançlar kaybolabilir. Ticarette gerçekten başarılı olmak, sadece teknik bilgiden daha fazlasına ihtiyacınız var. Çeliğin disiplin sinirlerini alır ve hatalardan öğrenme isteği. Pazarlara yapıştırıldın. Bölünmüş ikinci kararlar almak ve baskıyla uğraşmak herkes için değil. Ama bazı insanlar kesinlikle aceleyi sever. Çevirme tarafında tutma var. İşte her şey uzun oyunla ilgili. İnandığın paraları seçiyorsun. Onları sakla ve tem ve çıkışlardan çık. Panik yok, satış yok, en son yutturmacayı kovalamak yok. Sadece inanç ve sabır. Tutmak mükemmel. Günlük stresi atlamayı tercih ederseniz ve yatırımlarınızın nefes almasına izin verin. Telefonunuza veya dizüstü bilgisayarınıza yapıştırılmanıza gerek yok. Bunun yerine daha büyük resme odaklanırsınız. Kriptonun beş veya on yıl içinde olabileceği yer. Sadece yarın değil, yolunu nasıl seçersin? Eylem için kablolandıysanız, trendleri analiz etmeyi seviyorum ve büyük riskler almayı umursamıyorum. Ticaret senin işin olabilir. Ama hata yapma bu ciddi bir taahhüt. Daha rahat bir yaklaşımı tercih ederseniz, uzun vadeli bir vizyona sahip olmak ve duygusal kaçınmak istiyorum. Tutmak muhtemelen sana daha çok uyuyor. Ve biliyor musun? Aslında sadece birini seçmek zorunda değilsin. Bazı insanlar tutmak için bir çekirdek zulası oluşturur. Sonra ticaret yapmak için daha küçük bir dilim kullanın ve günün sonunda fırsatları kovalamak. Kendini tanımaya gelir. Ne kadar zaman verebileceğiniz konusunda dürüst olun. Ne kadar risk alabilirsin? Ve kriptodan gerçekten ne istiyorsun? Herkese uyan tek beden yok cevap. En iyi strateji, bağlı kalabileceğiniz stratejidir.